Evet, Uğur Bey'i yine yakaladık. Flamingo Hot e, oynayacağız.
Evet.
Umarım güzel şeylerle karşılaşacağız. Bugün bu makineye oturan verip kalktı. Biz almanın peşindeyiz, bakalım.
Evet, olabilir.
Tatil nasıl gidiyor genelde abi?
Güzel. Eğlenceli.
İlk gün sen de kaybediyordun ama biraz toparlayabildin mi yoksa?
Yok.
Yengenin şansı iyiydi.
O da tersine döndü.
O da mı tersi? Eyvah.
Azer Bülbül diyordu ya, Allah rahmet eylesin.
He.
Şarkımız tersine.
<laughs>
<laughs> Yok, bu daha dükkana.
Buraya kadardı yani.
Vallahi bu dükkanı açmamış daha.
Hadi ya şuna.
Yani bu
Hiçbir şey vermedi ya.
vermiyor. Ben onu dedim ya sana. Allah kuruşu vermeden yiyip gidiyor. <laughs> Bak altmış sekiz lira güzel para.
Ya sor, sorma.
İlk defa verdi.
Çok çok büyük para.
O yemin et. İki sıra aynı şeyi bir yan yana getirmiyor.
Vallahi bu oyunda ruh yok abi.
Ee?
Bu oyunda ruh yok gibi.
Sıkıntı yok. Biraz da otomatiğe alalım bakalım ne yapacak. O şeye bakabildin mi bizim konser işine? Çocuklar için.
Konser işini şimdi hallederim ben abi. <clears throat> İki kişi yengeyle beraber.
Çocuklar ben yokum. Ben gitmem.
Evet, tamam, senin adına yazacağım da çocuklar girer abi.
He. Onlar girsinler. Ben gitmem. Evde daha rahat dinliyorum ben bunu.
<laughs> On, onlar oyna... Bak.
Çok kaçak güreşiyor ya. Bir full yedi kapatması lazım.
Hiç kapattığın oldu mu?
Yok yok. Eskiden var, bir sürü görüntülerim var. Başka kasinolarda. Bir sürü görüntülerim var öyle seksen bin, yüz bin.
Ciddi misin?
Tabii tabii.
Oo, çok iyiymiş ya.
Ben zaten eskiden hep Kratos'ta oynardım. Kratos'ta oynardım da Kratos kapandı işte.
O da Ocak ayında açılacakmış bakalım.
İnşallah.
Allah rahmet eylesin. Kemal Bey rahmetli oldu.
Ee, en ufak kardeş.
En ufak kardeş. Yine Murat Bey açacak galiba.
Onların e, babaları da mı rahmete gitti?
Yok, babaları sağ.
Sağ değil mi?
Hı hı.
E onlar o, ne, ne oldu ki böyle bir, bir anda itilafa düştüler ya? Yazık günah otel.
İş hayatı abi.
Ha.
Tic- ticaret bu. Yani derinlemesine tabii irdelememek lazım da.
Ha. Ya mekan güzel, iş yeri güzel diyor.
İş, iş hayatında evet ya, muhteşem. O plajı, tesis.
Yani, evet.
Yani gerçekten dört dörtlük bir tesisti yani.
İşletmesi de çok güzeldi.
Kıbrıs için büyük bir kayıp aslında orası.
Ben ondan dolayı yoksa yani ben sürekli oraya giderdim.
Ha, oraya mı gidiyordunuz sürekli?
Hep oraya giderdim. Bir de şeye e, nedir onun adı? Arada sırada Savoy'a gelirdim.
Hı hı.
İşte bir arada sırada şeye giderdim. O nedir o Mehmet Ali'nin takıldığı yer vardı ya.
Rox mu?
E, Rox'a giderdim. Yani öyle. Şeye çok giderdim. Ayşegül abla vardı. E, Merit'te. Lefkoşa.
Lefkoşa Merit. Lefkoşa Merit'in de kasinosu inanılmaz kalabalık oluyor yani.
Neresi?
Lefkoşa Merit. Rum, Rum tarafından gelen çok var oraya.
He, ora karabalık. Ora karabalık. Çok karabalık.
Aşağıdaki otoparkı bile salona kattılar yani. İnanılmaz, inanılmaz büyüttüler.
Evet.
Büyüttükçe
Orada orada bin bin beş yüz makine rahat var. iki bin.
var ya, kaç kaç katlı yer oldu ya.
Şimdi bu altı tane atarsa kaç para ol- oluyor o? İki, e, para?
Şey mi? Dolar mı?
Ha, dolar.
iki yüz bin kredi, kırk bin lira. İ- İkilik oynuyorsunuz. Yok, iki yüz bin, sekiz bin lira mı?
Ha, öyle bir şey. Ben ne diyecektim? Bir öyle o kadar tutmaması lazım.
Yani sekiz bin lira.
Bu makine de var ya. Bugün ne kadar kastı bu ya.
Ve hiçbir şey vermedi.
Hiç kimseye vermedi. Biri geldi yedilik oldu, biri geldi altılık oldu.
O derece yani.
Vallahi diyorum sana ya. Yani böyle bir şey yok ya. Bugün buna rezerve yazın.
Biz bugün alacağız ya.
<laughs> Buna rezerve, buna rezerve yazın bu.
O şey yaptı mı? Kimse oynamaz.
<laughs> Bunun aklı bugün gitmiş. Allah Allah.
He? Bak burada bak.
Oo, ne haber yavrum? Durumun nasıl?
E eyvah eyvah.
Ee, yeğen benim ya. Bu da yeğenim. Öz yeğenlerim.
Vay.
İyisin değil mi? Akşam şeyi seyret. YouTube'da Bülent Bey'i seyret. Orada kendini görürsün.
Çekeyim mi onu da?
Onu da çek. Gökhan'ı da çek. Tamam mı?
Gökhan seni de alıyorum valla.
Medyatik oldun oğlum bundan sonra.
Hadi bakayım popüler oldun, hadi iyisin.
Hadi. İyi, kardeşimle bir araya geldik tesadüfen.
Ha, tesadüf mü araya geldiniz?
Tesadüf tesadüf.
Şans işte.
Aile, aile bayağı güzel abi.
Evet.
Tamam.
Bir araya geldiğiniz yer bayağı güzel bir yer yani.
Hadi öptüm hadi. Hadi bay bay.
Abi karabalık bir aile olduğumuz için.
Ve burayı da sevdikleri için yani.
Tamam.
Ge- genlerde var demek ki abi. Ha Uğur abi?
Ha. Ya şimdi bu biz aslına bakarsan bu bir zevk.
Bizim babalar da böyleymiş.
Ha.
İşte.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
<laughs> Bak bak.
Benimkini bilmiyorum ama herhalde sen bilirsin. Sen biliyor musun? Var mı öyle şeyler?
Ha, baban sağlamdı.
Olmaz mı? Uğur abiyle bayağı sohbet ettik biz ya. Bayağı iyi yani.
Ha.
Aile bayağı geniş ve güzelmiş. Bunu da yenge bu oyunu senin için açtık. Altılısını dün oynuyordun diye. Mahvetti adamı ya.
İyi var, kazanmış.
Bir patlatamadık ha.
Bunu, bunun bir alta böyle bir para mara filan böyle bir şeyler.
Bir para falan patlatamadık ya. Almışlar abi içinden herhalde. Hiç patlama patlama hiçbir şey yapmadı ya.
Vallahi billahi. Gıdıklasak mı acaba gülerken bir şakasına?
Yani bir şey yapsa ya.
Abi bu adam burada olmadı. Burada olmadı. Bunda olsun bakalım.
Şeyden basabilirsem ko- koltuktan. Altılısı hiçbir şey vermedi.
Eskiden bunun yüzlüsü yoktu ha. Kırklısı vardı bunun.
Bunun mu işte? Bunlar hepsi yeni yeniledik ya.
Bunlar yeni değil mi? Hiç ben bunun... Bak ya.
Bak ya.
Orada mı verdiyse orada da elli lira basacak. Çok güzel veriyor yani. On on oynuyor. Patlıyor matlıyor, hızlı dönüyor böyle içine giriyor.
Bak.
Yuh artık yani.
Aha.
He.
Ama sonda bir tane.
Olsun. Hayır, en azından verdiğimizi aldık yani. dört bin, dört bin üç yüzdü, yine oradan başladık yani valla.
Tabii. Ben zaten biraz daha böyle devam etse diyecektim Bülent Bey ikimizin cereyanı tutmuyor.
E, git diyecektim. Biliyorum zaten. Ben de bekliyordum ufak bir şey patlasın da kaçayım kendime.
<laughs> Yok yok kaçma kaçma sıkıntı yok.
<laughs> Yok yok.
Ee, ee, yani diyecektim Bülent Bey seninle biz bir araya geldik mi ters şase yapıyor.
<laughs> Allah'tan patladı da kurtardı bizi. Ha, bu da iyi oldu. Aynen. <laughs> İlk gün de zaten yenge burada patlatıp duruyor. Sen orada kaybediyoruz ya.
Yani ben acıların çocuğu Emrah'a döndüm burada.
Kurtaran, çekimi kurtaran yenge oldu ya. Burada da şimdi o altılısını ben açtırdım yenge. Yani bu, bunu açıyordu. Ben dedim onu ne açıyorsun? Yenge onu oynuyordu. Altılısını aç dedim. Parayı bitirdi ya.
Ya. Bir abimiz demişti ya para bizde bitmez azalır.
Para bitmez de Bülent Bey ters saşı, şase falan diyordun yani biraz önce.
Ee,
Parayla alakası yok. <laughs>
yani şimdi keyif amaçlı başka bir şey.
Evet bak şimdi ben de keyif aldım vallahi. Acayip keyif aldım.
Evet.
Yatırdığımız paranın üstüne çıktı. O, ben mutlu oldum şimdi. Çünkü bu makine herkesi yemiş.
Bugün herkesi tertemiz etti bu. Yumuşla yıkadı.
Sen de mi varsın?
Herkes herkes.
<laughs>
Ya var ya ben var ya dört kişi beş kişi geldi altı bin yedi bin. Herkes temiz verdi gitti.
Neyse iyi temizden kese atmayalım da bir şey olmaz orada. Onlardan aldığımızı sana verelim yani.
Bir tane. Bir tanesi zaten içine attı kendini ağlamaklık oldu böyle.
Bülent Bey makineyi açabilir.
He?
Ne dedi bayan?
<laughs>
Beni mi çekti?
Hayır. Abla çok kaybetmiş de makinesini rezerve yapmıştık.
Ya. He.
Tekrar geldi, açar mısın diyor bana. Çocuk geldi zaten açıyor.
Ben o, o yere şey, makineyi açar mısınız diyor.
Evet ha. Şimdi gideyim sizin konser işini halledeyim. Şunu dört bine kadar çekelim değil mi? Düz rakam.
Çek çek kafana göre.
Sıkıntı yok.
Ben devam. Bende seksen bin liralık, yüz bin liralık çok görüntü var.
E bir tane göstersene seksen bin aldığım görüntü. Al otomatiği o dönsün abi, biz şey yapalım. Onu, onu merak ettim ben.
Bu evde oynarken. <laughs> Şey bu değil.
Uzaktan bağlantıları sevmiyoruz. Biz istemiyoruz onları.
Abi sizin var mı Viva diye?
Yok. Evet.
Var.
Onu bir büyütsene abi ekranı. Direkt ekrana al onu.
Full. kırk beş lirada.
Ne kadar?
kırk beş lirada dört bin beş yüz.
Ya dört bin beş yüz ne ki abi? dört bin beş yüz o, o değil.
Bir şey değil.
Biz büyüğü istiyoruz.
O değil.
seksen bin, seksen bin onları.
Büyükler. Bu da değil.
Nerede? Gürcistan'da falan mı?
Görmüyorum. Yok yok, buradaki Kratos'ta.
Kratos'ta.
Ha. seksen lirada bu. kırk yedi bin küsür lira aldım.
Ya yedi bin de bizim işimiz yedi binle de değil. O seksen bin varsa seksen bini göreyim ben.
Ha, var. seksen bini var var. Var. O da var da. Bu, bu benim telefonumu bir acayip hale getirmiş çocuklar.
E çocuklara verirsen abi, çocuklar böyle yapıyor abi.
Yani bilmiyorum da.
Bu arada maşallah makinede başladı. Biz o seksen bini bulana kadar abi makineyi bitirecek. Sen boş ver seksen bini göz.
<laughs> Göstermeyeceğim.
<laughs> Orada bulamayacaksın herhalde.
Bak bu da Chicago beş araba attı bana.
Beş araba.
Ha, Kratos'ta.
Ne verdi?
İşte burada altmış doksan altıncı free game bak.
Free Game'de. beş araba çok iyi ya. Bir zamanlar neydi bu Chicago?
Tabii canım. Hastalıktı bu.
Şimdi artık oyuncusu yok.
Eskiden bu E'ler, Chicago. Bu sen oyna diyor bana.
Tabii şeyler. Evet bence de.
Senin mübarek ellerin değsin bana diyor.
Aynen öyle. Değdir bakalım ne olacak.
Vallahi birimizden birimize bir şey olacak ama.
<laughs>
<laughs> Ama hangimizde?
Yani bence sen kazançlı çıkacaksın diye düşünüyorum ben.
Bakacağız.
Yengenin intikamını alman lazım. Bak o da kaybetmiş burada.
Kuzuların sessizliğine döndü o. İntiharı düşünüyorum dedi bir iki defa. Bizim bir tane burada Kıbrıslı amca var. O da çıkıyor ikide bir. Bülent diyor sende ne ayak var diyor.
Ne yapıyor?
Neydi o?
Ya sorma.
Nerede o amca?
Ahmet abi.
Ha.
<laughs> Bugün Ahmet abi.
Adam seni kasinolardaki soğutuculara getirecek neredeyse. Hani kasinocu kasinolarda var ya diyor so soğutucu. Diyor hemen gönderin.
Yani adam alıyor da yani. Alıyor ağlıyor. Demek ki ağlayan kazanıyor yani. Ya beş T L'ye yüz yetmiş beş bin aldı bir. Kaç tane majör aldı sayısını kendi bile bilmiyor. Normalde baksam burada karlı. Ama yok abi. Bugün biraz zarardaydı. Yanına bile gitmedim. Bir selam verdim. Hemen kaçtım.
Paramı ver demez değil mi?
Hemen uzadım yanından.
<laughs> Enteresan bir adam yani.
Tabii.
Yeter gari.
Uğur abi çok kasta yani. Atsın artık.
Bu öyle.
İki tane göstermelik ya.
Yani bize de bize de bize de verdi de yani dedi al kaç dedi, biz anlamadık.
Ne al kaç da paranı geri verdi.
Evet. Paranı al git dedi başımdan.
Yani.
Biz anlamadık.
Dün gece daha yoğundu. Bugün sakin ya.
Yine aynı şeyi yaptı.
Evet. Hani bir atasözü var ya diyor, elde var Ayten.
Ne var abi?
Diyor, elde var Ayten. Haydi be, haydi be, haydi be, haydi be.
Bak ya.
Güzel para verirdi. Hepsi yedi yapsaydı böyle.
Yani.
Tam böyle on numara olurdu.
Biraz kazanalım da yengeye verelim. Yenge de oynasın biraz ya.
Yok yok. Onun şeyi, morali bozuldu. Yoksa şey var oynayabilir.
Yenge arkada hatim indiriyor senin için kazansın. <laughs> Ya ne zannettin?
Yok ya. Ulan onlara da ne verecek sanki? Verse verse beş bin on bin verir.
Niye?
Başka ne verecek?
Kendi durumumu aldım.
Dün daha karabalıktı ha burası.
Ama saat kaç geldi? Daha çok erken.
Saat kaç?
Sekiz buçuk mu? Dokuz mu?
dokuz on geçiyor. Sen her gün mü çalışıyorsun ya?
Evet, dok- Yo, pazartesi ya da salı, yani ikisinden bir, bir gün, bir gün iznim var.
Hmm.
Geri kalanlar buradayım mecburen abi.
Evet.
Yenge cumartesi gün konsere iki kişi yazacağım. Artık çocukla sen girersin, biz de Uğur abiyle artık çekim yaparız. Peşine koşarız. Paranın peşindeyiz biz. Eyvah. Onu, onun kaç yaşlarında var?
Biri on yedi, biri on beş.
O zaman sensiz olmaz. Seni de yazdıracağız. Üç kişi gireceksiniz yani. Kusura bakma Uğur abi, sana yer yok yani artık.
Yok ben gitmiyorum zaten. Ben gitmem. Onlar gelsin beni dinlesin. Evde ben oturup dinliyorum zaten. Bu makinenin biri kalbini kırmış.
Yani kalbini kırmız da bize küsmesin bari yani.
Arkadaş şunu açsınlar şöyle. <laughs> <laughs> Bıraksınlar peşimizi. <laughs>
Yani şöyle güzel bir görüntü de alamadık doğru düzgün ya.
Yani
Hep buralarda gidiyor geliyor, o kötü ama yani.
E G T'den soğutacağız milleti neredeyse.
Yani.
Takipçin fazla oldu mu?
İşte dört bine yaklaştı.
Çok az ya.
Ya dört bine yaklaştı. Günlük izlenme yirmi bine falan yaklaştı. Şu an dört milyon görüntüleme falan var. Bence iyi yani.
Hayır, daha da fazla olması lazım.
Belki abi tek tek böyle böyle gidelim ya, sıkıntı değil.
YouTube sana para veriyor mu?
Ya oradan gelen para açmıştım bir göreyim nedir ne değildir de.
He.
Ne kadar ayda yüz yirmi dolar. Öyle bir şey.
Sen biraz daha işi hızlandırırsan ayda sana oradan bir on bin dolar gelir.
Ya yok. Ben gerçekten keyif alıyorum mesela. Bunu çekerken izleyicilerden gelen yorumlar,
Ya sen vallahi bazen evde canımız sıkıldığı zaman seyrediyoruz yani işte.
bir de Uğur abi o kadar güzel yorumlar geliyor ki mesela.
Ha. Evet.
Yani mesela dün gelen bir yorum inanılmaz çok hoşuma gitti.
Ne diyor?
Şeyden e, Kırklareli bak ya.
Sonra bir şey atmadı.
Bak ya şu muzun olduğu yerde olsun.
Ha. Çocuk geçerken dedim ya açsınlar diye. Ancak o kadar yetişebildi oraya.
Kırklareli'nden birisi yazmış da böyle.
Ne diyor? Yiyen var yemeyen mi var diyor.
Diyor ki abimle diyor eşi eşimle beraber seni ziyarete geleceğim şu dünya gözüyle bir sizi göreyim.
<laughs>
Vallahi bak yani ne, ne kadar güzel bir şey yapmışsın. Çok hoşuma gitti ya. Yani çok güzel tepkiler alınca insan daha çok hoşuna gidiyor yani.
He.
Benim zaten maaşla ilgili bir sıkıntım yok. Ya benim buranın müdürü olduğum için maaşım iyi yani. Oradan gelen para da önemli değil. Ya bu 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 tür bu bu tür bu tür şeyler güzel yani.
Ümre'ye giderken kullan. Ümre, Ümre yaptığın zaman o zaman YouTube'un parasıyla git. Onu elleme. Ümre'ye git o parayla. <laughs>
Zaten hep aynı yerde duruyor.
Bu parayla bu maaşla gitme.
Yani yok yani.
Evet, evet.
He.
Yok. Zaten e, ileride mecbur gideceğiz artık.
Oynadık onu da bitirdik hepsini işte.
Yapacak bir şey yok.
Haydi diyecektik. Bari oğlum birinden birini tamamlayaydı.
Evet, yine iyi tamamladı.
Yani
Sonunda idare eder bir görüntü. Başladığımız yerde bence sen de fazla bu makinede takılma.
evet.
Sürekli gitti geldi. Bu üç tur buraya gidiyor geliyor. Ya bunun sonu perişan.
Bir daha gider gelmez. <laughs>
<laughs> Ya ben sana söyleyeyim. Bunun, bunun sonu perişan.
Gider bir daha geri gelmez.
Bence ya bilmiyorum. Şimdi tam kumar yapacak.
Ee,
Ya gelecek ya gidecek yani.
öyle.
Şansın bol olsun, ben yokum abi.
<laughs> Ben diyorsun paralıyken gidiyorum.
<laughs> Evet, parayı hazır yerine getirmişken adımı çıkar.
Benim adım adımı çıkarma diyorsun yani.
Parayı da yerine getirmişken ben uzar abi.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Hadi şansın bol olsun. Görüşürüz Uğur abi.
Görüşmek üzere kardeşim.